Ne önerdiği belli olmayan, sadece belli bir sürecin durumunda bir olanak yakalayıp bir siyasi kimlik, bir kişi bile olmadan bir figür ama birilerinin uzlaştığı bir figür olup onun peşine düşenlere o sürüye de katılamam. Sürülerden birisini seçemem. Zaten temsili demokrasi sürülerden birisi olmamızı istiyor. Sürülerdeki kişilerden birisi olmamızı istiyor. Çeşitli çobanlar koyuyor. Çobanların da bağlı olduğu yerler var. Ama bize toplum diye bir ağılın içerisine tıkılarak aslında nefes almadan hayatta olduğumuzu zannederek yaşamamızı istiyorlar. Önce kendi yerel koşullarımızda, sonra ülke koşullarında, sonra dünyada. Aslında dünyadaki tutsaklık da böyle. İnsanın kendi düşünsel varlığı, eğer bunu bilmiyorsan, düşünme yetin yoksa, düşünceye dair bir ölçütün yoksa, bir erdem sorunun yoksa zaten düşünme ihtiyacın da olmaz. Dolayısıyla böyle bir durum olmadığı zaman o ya da bu senin için fark etmez. Ve aslında göbeğini şişirmek gibi, gövdeni doyurmak gibi sadece rejimde asgari şeylere olursun, razı olursun. Nedir asgari şeyler? Bir, işte asgari koşullarda canım eteğimi de giyeyim, rakımı da içeyim falan filan. Bu bir sorun değil ki. Bugün Türkiye'de sorun ama bu savaşın, mücadelenin bir kaynağı değil. Ya da bu vatan bizim, milliyetçilik bilmem ne. Aptalca. Bu vatan artık senin değil ki. Çok uzun zamandır değil. Pazar birbirine bağlanmış, NATO işin içine girmiş, bastığın toprakta istediğin tohumu ekip, ata tohumunu bile alamıyorsun. Ama lafa gelince bu vatan bizim. Peki başka bir şey söyleyeceğim. Bir beyaz yakalı hayatı sürüyorsun ya da bir işçi hayatı sürüyorsun. İşçi hayatında sendikan yok. Var olan sendikalar sarı sendika. Bir elinde Kur'an, bir elinde bayrak. Seni oyalıyorlar. Beyaz yakalı olarak da tuhaf bir ulusalcılık tavrı içerisindesin ama liberalizme hizmet ediyorsun ve yılda 15 gün tatil yapabilmeyi kendine bir ödül zannediyorsun. Aslında karşındaki sürü, yığın olarak gördüğün insanların başka bir versiyonunu yaşıyorsun. Ve burada senin gibi olmayanlara, senin gibi düşünmeyenlere, senin gibi hissetmeyenlere yönelik de sürekli tuzak kuruyorsun. Neden? O maaşa ihtiyacım var. Neden? O akademik koltuklara ihtiyacım var. Soru şu, çok basit bir soru. Üniversite mesela nedir? Şimdi tartışıyoruz üniversiteyi. Aslında üniversite diplomam var mı yok mu tartışmasından daha önemli olan üniversite var mı yok mu? Üniversite var mı yok mu? Üniversitelerin Türkiye'de insanlıktaki yerine tekabül edecek bir durum var mı yok mu? Nedir önemli olan bu. Önce bunu tartışmak lazım. Şimdi herkes unutuyor. Bunu yazabilirsin. İmamoğlu'nun Kıbrıs macerası. Şimdi bunu konuşmamız lazım. Benim yaşımda olanlar bilir. Lütfen de yazsınlar. Yayının sonunda onlarla konuşacağım.
Benim gibi kas kafalılar üniversiteyi kazanamıyorlar. Ben 4 sene kazanamadım. 4. senenin sonunda bir kanun çıktı. Köksal Toptan döneminde. O kanunda da işte ikili eğitime geçildi. Ben de o zaman Mimar Sinan Üniversitesi Sosyoloji bölümünü kazandım. O vakit kazandım. İkili eğitime geçince. Önce ikinci eğitimde başladım. Sonra ikisi birleşti falan. O yıllarda askerlik belasına düşmemek için, askerlik bataklığına düşmemek için ne yaparız diye herkes bir şey düşünüyordu. İşte kimi açık öğretime yazılıyordu falan. Bir de o zaman Kıbrıs'ta üniversiteler açıldı. Kıbrıs'taki açılan bu üniversitelere arkadaşlarımız parası olanlar gidiyordu. Orada da pek bir ders bir şey görmüyorlardı. Ense yapıyorlardı. İşte diskolar, danslar, aşk hayatı bilmem ne. Sonra o üniversiteleri bitirdiklerinde işte burada o diplomaları getirip askerliğe verip askerlikten yırtmaya çalışıyorlar. Tablo buydu. Yani tatil köyü kimliğinde gazete ilanlarıyla olan üniversiteler vardı. Açıkçası ben askere gitmek istemediğim için, askerliğin kutsal bir şey olduğunu da düşünmediğim için param olsa o zaman oraya giderdim. Param olsa o zaman giderdim. Nitekim ikili eğitimi yine belli bir ekonomide okuduk. Ben aynı zamanda da daha sonra paralı askerlik yaptım. Etibank vardı o zaman. Oradan kredi kullanarak 15 bin mark ödedim askerlikten yırtayım diye. 18 bin mark olarak ödedim. Düşünün bugünkü parada. Krediyle ödedim, çalışıp ödedim. Neyse, sonuç itibariyle o dönemde Kıbrıs'a gidenlere biz kefeni yırtanlar diye bakardık. Ekrem İmamoğlu da bu sebepten dolayı bir müteahhitin çocuğu olduğu için Kıbrıs'a gidiyor ve Kıbrıs'ta orada kefeni yırtanlar arasına giriyor. Birinci hamle bu. Fakat Kıbrıs'ta o diplomanın bir işe yaramadığını bildiği için, belli ki aile de burada olduğu için Türkiye'ye gelebilme koşullarını arıyor. Benim anladığım o. Türkiye'ye gelebilme koşullarını da sağladığında geliyor ve İstanbul Üniversitesi'nde Fatih'in de olduğu şeyde okulda okuyor ve mezun oluyor. Dolayısıyla diploması var mı İstanbul Üniversitesi'nden? Var. Arkadaşları var mı? Var. Peki geriye ne kalıyor bu diploma tartışmasında? Ya İmamoğlu'nun döneminde o üniversitelerin, Nisan'cığım alır mısın? O üniversitelerin denkliği var mı yok mu tartışması kalıyor geriye. Peki denklik nasıl olur? Denklik nasıl olur? Denklik şöyle olur. Sizin ülkeniz dünyanın başka bir ülkesiyle müfredata bakar. Daha sonra karşılıklı olarak bunu, evet bu denktir, bizim ülkemizin hukukuna da akademik seviyesine de uygundur der, olur biter. Şimdi bunu biz İmamoğlu üzerinden tartışmayalım. Siz bu ülkede herhangi bir üniversiteyi bitirip dünyanın başka bir ülkesine, İngiltere'ye, Amerika'ya, Almanya'ya, Fransa'ya, arkadaş ben 4 yıl okudum, işte sosyolog oldum, hadi beni alın dediğiniz zaman sizi alırlar mı zannediyorsunuz? Almazlar. Neden almazlar? Çünkü senin akademik seviyene inanmazlar. Senin üniversitelerine inanmazlar. Dolayısıyla ne yapman gerekir? Oraya gideceksin.
Denklik olabilmesi için oradaki sınavlara gireceksin. Sınavlara girdikten sonra eğer seni adam yerine korlarsa, becerebilirsen orada bir hayata başlayacaksın. Demek ki neymiş? Meselenin temelinin üstü örtülmüş. 12 Eylül'den sonra Türkiye'nin en değerli akademisyenleri ortadan kaldırılıp yerine YÖK denen Kenan Evren'in kurumu gelip üniversiteleri üniversite olmaktan çıkarıp öğretim üyelerini öğretim üyesi olmaktan çıkarıp nitelikli olanlarını kovup lise öğretmenlerini bir günde doçent bilmem ne yapıp bu hale getirdiler. Ya bunun şimdi daha beter bir örneği var bugün. Türkiye'de artık herhangi bir disiplinde akademik ünvan almak o kadar kolay ki gidiyorsunuz bunların kurduğu çeşitli yurt dışındaki okullara gidiyorsunuz. Oralardan işte bitiriyorsunuz, ünvan da alıp Türkiye'ye geliyorsunuz. Aslında Ekrem İmamoğlu'nu denklikten dolayı suçlayanlar bunun çok daha berbat bir halini şu anda kendileri uyguluyorlar. Mesele İmamoğlu'nun üç kağıt yapmış olması olsa sonuna kadar onlarla beraber hareket edeceğim. Bir tarafını söylediğiniz zaman eksik olur. Evet, Ekrem İmamoğlu o günkü koşullarda bunu yapmış. Muhtemelen de bir pürüz var. Bunu göreceğiz. Çünkü çok basit aslında. Tarihlere bakacaksın. Bu işin bir tarafı. Ama öteki tarafını söylemezsen o zaman bambaşka bir sorun olur. Öteki tarafı şu. Bugün Türkiye'de herhangi bir yerden diploma alabilmek için, hukukçu olabilmek için çok basit. Meclis başkanının gizli ortağı olduğu okullara gidiyormuşsunuz. Geçen gün Serdar Akinan anlattı. Oradan diplomayı alıyorsun, buraya geliyorsun, daha hiçbir şey yapmadan pat hakim oluyorsun, savcı oluyorsun, bilmem ne oluyorsun. Şimdi bunu görmeden, yani şöyle düşün, Ekrem İmamoğlu'nun diploması doğru mu eğri mi diye karar verecek savcı ve hakim kendi diplomasının doğru ya da eğri mi olduğunu izah edemez durumda neredeyse. Bu işin de böyle bir tarafı. Diğer taraf, Türkiye'de Cumhurbaşkanı'nın diplomasının var mı yok mu olduğunu bir türlü öğrenemedik. Bir türlü öğrenemedik. Arkadaşlar çıktı, bir tane işte Aydın Ayaydın çıktı bilmem ne. Tamam dedik ya, Cumhurbaşkanı'nın diploması olabilir belki. Ama yani koskoca devlet, koskoca bürokrasi bunu onaylayabilecek bir şey var mı? Yok mu? İşte yok. Dolayısıyla orada bu muamma var. Şimdi bu muammadan dolayı biz toplum olarak ne düşünüyoruz? Ya arkadaş, Cumhurbaşkanı'nın bu kadar ciddi bir diploma problemi varken sen dönüp de neden Ekrem Bey'i soruyorsun? Hayır, doğrusu şu. Bir, Ekrem Bey'i de soracağız. İki, Cumhurbaşkanı'nı da soracağız. Üç, bugünkü sistemin daha beter hale geldiğini de düşüneceğiz ve soracağız. Benim vızıltı yapacağım yer burası. Yoksa Ekrem İmamoğlu düşmanlığından dolayı onun üzerine giderek veya AKP anlaştığımdan dolayı Cumhurbaşkanı'nı görmeyerek ya da sistemin içerisinde bir yer koruduğum için, bir yerde olmak istediğim için bu tuhaf denklemi, işte yurt dışından hemen gel hukukçu ol, diploma al sistemini eğer eleştirmiyorsam o zaman birisinin adamı olursun. Benim görevim hiçbirisine eyvallah etmemek. Edemem.
Etmem, kabul etmem. Ben çok zor edindim diplomamı. Tamam mı? Ben sosyoloji okudum. 4 sene kazanamadım. Girdim. Daha sonra çalıştığım için bir sürü sıkıntılar oldu. Askere gittim, geldim. İktisadi zorluklar yaşadım. Çok da başarılı bir öğrenciydim ilk iki sınıfta. Ama okuldan atıldım, geri döndüm, çalışmak zorundaydım. Televizyonlarda maddi sıkıntılarımız vardı falan filan. Sonuçta 10 senede, 12 senede zor bitirdim okulu. Çünkü araya askerlik girdi, para kazanma girdi. Tek ders bıraktım askere gitmeyeyim diye falan. En sonunda diplomamı aldım. Mimar Sinan Üniversitesi Sosyoloji Bölümü mezunuyum. Çok da iyi bir öğrenciydim. Çok da iyi hocalarla çalıştım. Ama netice itibariyle belli. 3 senede, 5 senede, 10 senede, 50 senede neyse bir ömürde diploma duruyor. Bizim okul en iyisi değildi ama iyi kötü işte ne bileyim Meral Özbek vardı, Ömer Naci Soykan vardı, Cengiz Hoca vardı, Cengiz Çakmak vardı, Ayşe Durakbaşa vardı. Bunlar deve dişi gibi hocalar. Bir de enteresan tipler vardı mesela Ali Akay falan gibi. Yani bunlar da bir 4-5 tane ilginç hocayla çalıştık ve bugün sosyal bilimlerde bunların pek çoğunun ürünleri var, verimleri var falan. Bir sürü de dandik hocamız vardı. O ayrı mesele. Zaten Türkiye'de 2 tane hoca yeter bir üniversite. Ama ben bunlarla uğraştım, meşgul oldum, yazdım, entelektüel bir birikimle mücadele ettim. Şimdi ötekilerin ne şimdiki Cumhurbaşkanı'nın ne olası Cumhurbaşkanı'nın diplomasının nerede olduğu belli değil. Meşruiyeti olup olmamalı belli değil. Çıkartıyorlar bir tane anayasa profesörünü bilmem ne anlatıyor. Öyledir de böyledir. Ya birader, Adem Bey için söylüyorum. Sen önce Türkiye'de neden kendini Adem Sözer için neden kendini bu duruma düşürüyorsun ki Ekrem İmamoğlu'nun adamıymış gibi çıkıp açıklama yapıyorsun? Vay efendim ben oranın dekanıyım bilmem neyim. Böyle bir şey olmaz ki. Buradaki temel meseleyi tartışmak lazım. Türkiye'de üniversite yok. Pıtrak gibi her tarafta üniversitesi diyor. Yok Nişantaşı Üniversitesi, yok Fatih bilmem ne üniversitesi, şu üniversite, bu üniversite. Hiçbir üniversite falan değil. Meslek